Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoyu böyle başlatmak istedim. Arabadan <laughs> başlatıyorum şu an. Ee, yani böyle e, dediğim gibi zaten hep söylüyorum, gezip gördüğüm yerleri sizinle paylaşmayı çok seviyorum. Bugün Kapuz Kanyonu'na gidiyoruz. Ee, çok merak ettiğim bir yer ve uzun zamandır gitmek istediğimiz bir yer. Ee, yani bakalım sonunda gidiyoruz. Biraz e, Konyaaltı'nda, yani Antalya Konyaaltı e, tarafında. Biraz bakalım bizi zorlayacak bir yolu varmış gibi görünüyor ama kolay da gidebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bakalım nelerle karşılaşacak. Ramazan'la birlikte gideceğiz. Öyle. Sen ne diyorsun Rama? Gidiyoruz sonunda.
Bakalım istediğimiz yere sonunda ulaşabilecek miyiz göreceğiz.
Arkadaşlar ben size zaten yolda e, yani kesit kesit gösteririm diye düşünüyorum. Çok sıcak. Fena bir sıcak var. Bakalım inşallah erimeden, buharlaşmadan yolunu buluruz. Dediğim gibi size de göstereceğim.
Doğu yönünde ilerleyin. iki yüz metre sonra sola dönün.
Bak görüyor musun?
Arkadaşlar şu an geldik. Burada e, böyle çok e, patikalı bir yol vardı. O yüzden navigasyonu falan kullanmak zorunda kaldık. E, çok çekemedim oraları ama dönerken çekmeye çalışacağım. Hani siz de görmüş olursunuz. Buradan böyle geldik. Buraları araba falan park ediyorlar gayet güzel bir şekilde. Buradan aşağı doğru devam edeceğiz. Ee, burada böyle kanal falan var. Onları da size göstereyim. Yani kanalın suyu bile çok güzel. Çok berrak akıyor. Ee, böyle güzel bir alan. Size göstermeye zaten devam edeceğim. Ee, gerçekten çok zor geldik yani. Ara, bir yol vardı. Orası aşırı kötüydü. Yani çok zor geldik, böyle çarpacak mı edecek mi altı diye korktuk. Ama gene de geldik. Öyle diyeyim size. Şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası girişi. Buradan sonra hani buraları da araba park edenler olmuş ama biz pek tercih etmedik arabayı buraya getirmeyi. Gerek yok zaten diye üste bıraktık. Buradan da sudan devam edeceğiz. Şuradan taşlardan devam edeceğiz sanırsam. Yani suyun üstündeki taşlardan. Öyle. Su gerçekten mükemmel yani. Şu manzara için değer arkadaşlar. Kesinlikle gelin. Gerçekten su çok güzel.
Arkadaşlar, arkadaşlar böyle insanlar gelmişler. Şuranın suyu da çok güzel. Ama yukarıda kanyonun şeyi varmış. üç yüz metre ileride. Şimdi oraya gidiyoruz.
Benim gerilme noktam şeydi sadece. Arabayı, arabayı.
Arkadaşlar yol böyle devam ediyor. Şöyle şu yolu devam ettik. Kanalı da takip edebilirsiniz zaten, su kanalını. Böyle devam ediyoruz şu an. Burada <laughs> şeyler var. Alanlar var. Burada da birisi bir şeyler yakmış. Aslında tehlikeli yani burada mangal yakmak. Sonuçta bir ton orman var. Bakalım şurada şöyle bir yol var. Burası nereye gidiyor bilmiyorum ama burası kanyona gidiyor galiba. Sonra sonra gidiyoruz. Biraz yolları sıkıntılı. Yolları dışında gerçekten su çok güzel. Bakalım girebileceğimiz bir yer bulacak mıyız bakalım. Ama gerçekten bir doğa harikası. Yusufçuklara bakın. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi size anlatacağım. Ee, burayı, buranın sıkıntılarını anlatacağım. Çok güzel şeyleri de var ama sıkıntıları da var. Yüzümde sivilce mayın tarlasına döndü gene. Nazarlara geldim. Biliyorsunuz ki bu dünyada en çok nazar çeken insan olarak tarihe geçmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar bir kere birincisi eşya koyabileceğiniz bir yer yok. Şöyle göstereyim size. Eşya koyabileceğiniz bir yer yok. İnsanlar şuralara asmışlar eşyalarını. Biz de böyle şuraya falan koyduk. Yani şuraya koyduk. Çünkü başka hani alanımız yok. Bir de şu köşede var ama genelde sağlam değil.
Oo.
Yerler. Şuralar bayağı kaygan. Bakın şu abi de çıkıyor şu an gördüğünüz gibi. Böyle çıkılıyor. Haberiniz olsun yani şu taştan basarak oradan çıktık.
Oradan mı geliyor?
Şuradan hatta kanal, şu kanala girdiğinizde belinize kadar geliyor bu arada. Haberiniz olsun ama çok güçlü.
Ya anahtar, telefon falan var.
Götürebilir size. O yüzden biz de oradan girmeyi tercih etmedik. Şu sarı şeylerin olduğu yerden dolandık. Ee, kırmızı e, ablanın ve abinin olduğu yerden dolandık ve şuradan geçtik. Ee, yani zaten şu yukarıdan da size şöyle bayağı gösterebilirsiniz. Ee, geçtikten sonra çok güzel. Ee, bayağı iyi. Şurası da çok güzeldi yani. Buraya da girebilirsiniz. Sadece ben şuralara girmiş oldum. Burada aşırı balık vardı. Bir de şuraya. Tam şuraların boyunu bilmiyorum ama buranın suyu da güzel. Çok temiz. Çok balık var ama. Aklınızda olsun. Ee, dediğim gibi şuralar çok kaygan. Ee, o yüzden e, şuralardan tutuna tutuna, şuradan atlayıp tutuna tutuna gitmeniz çok daha e, mantıklı. E, öyle söyleyeyim size. Ee, şuradan çıktıktan sonra da e, hani derin değil. E, biraz tabii temkinli olun ama biraz ilerleyince, çok ilerleyince derinliği devam ediyor. Ama kesinlikle yani suyu muhteşem, tam bir doğa harikası. Sadece hani gitmek istemezseniz, hani eğer yolluk, yollar size zor gelirse anlarım diye düşünüyorum tabii. Hani ben size tecrübelerimi paylaşıyorum. Burada da şöyle bir yer var. Oradan atlayanlar da var ama ben tehlikeli olduğunu düşünüyorum şahsen. Bu arada suya girmek ve tehlikeli ve yasaktır diyor. Zaten devlet sizin buraya girmenizi istemiyor. Ee, ama işte e, hani e, bir şekilde giriyoruz diyelim yani. Yaptığımız çok mantıklı bir şey değil ama yine de girdik. Şöyle şuraları da göstermiş olayım size. Şöyle yukarıdan da göstereceğim. Burada az önce bir tane de adam kaydı. Yani neredeyse kolunu bacağını kırıyordu. O yüzden çok dikkat edin eğer gelecekseniz buralara. Şuranın sıkıntısını aştıktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Bir de e, bu son dört kilometrede de yol çok e, engebeliydi. Orada da zorlandık. Orayı da size göstereyim. Haberiniz olsun.
Muhammed. O bacaklarımı ben kulaç atmam ki. O bacaklarım öyle bir yoruldu ki kulaç atmaktan.
Bunu da versene. Arkadaşlar size bahsettiğim kanal şurası. Dediğim gibi. Burayı zaten size anlatmıştım. Ama su çok güzel gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bahsettiğim yol böyle bir yoldu işte. Ee, çıkarken gösterebiliyorum size. Hani girerken de zaten buradan geliyorsunuz. Böyle bir yol, haberiniz olsun. Şu yol, tam şu yol parmağımla gösterdiğim. Orası biraz sıkıntılı. Böyle kum gibi görünüyor ama taşlar çok ıı, sivri yani, böyle gıcık taşlar var. Aklınızda olsun.